Adli Tıp Kurumu'nun on yedi yirmi beş Aralık'tan sonra medyaya yansıyan rüşvet ve yolsuzluk tapelerinin montaj olmadığı sonucuna varması bile rüşvetçilerde bir ıslah, tedirginlik ve pişmanlığa yol açmamıştır. Çünkü bunların vicdan dikişleri sökülmüş, utanma perdeleri yırtılmıştır. Utancından kulaklarını saklayan Midas'tan asırlar sonra bu defada karanlık emellerinden dolayı koyulaşan yüzünü gizlemeye gerek duymayan bir iktidar bu topraklarda ortaya çıkmıştır. Tuhafımıza giden bir başka konu ise A K P'li eski bakanlarla ilgili kurulan soruşturma komisyonu ile ilgili yayın yasağı konusu konulmasıdır. Balıkesir'de Kuvayi Milliye'den bahseden, aslında Kuvayi İnzibatiye'nin neferi olan başbakanın bu gelişmelerden haberim yok demesi kendisi ve üslubu kadar kara mizahtır. A K P yolsuzluk olmuş, yoksulluk olmuş, yalan ve yasakla bütünleşmiştir. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın adalete vurgu yapan konuşmaları gördüğü mikrofonlarda atıp tutması yangını gizleyemeyecektir. A K P hükümeti batmıştır, bitmiştir, balon gibi patlamıştır. Çevre ve Şehircilik Eski Bakanı hatırlarsanız istifaya zorlanırken dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'ı suçlamıştı. Hatta soruşturma dosyasındaki imar planlarının Erdoğan'ın talimatıyla yapıldığını, bu nedenle Başbakanın istifa etmesi gerektiğini açık açık söylemişti. Bu eski bakan ve o zamanki sözlerini bugün bir çeşit sitem, alınganlık ve diğerleriyle aynı çuvala konulmasına tepki olarak tevil etmiş ve kıvırmıştır. Yani ortada bir çuval ve bu çuvalın içine tıka basa doldurulanlar vardır. Bilmeyen varsa söyleyeyim, bu çuval rüşvet çuvalıdır, bu çuval hırsızlık çuvalıdır, bu çuval A K P'nin başına geçen on yedi yirmi beş sıra sayılı hortum çuvalıdır. Demek ki bu eski bakan çuvala giren diğer dört eski bakanla yan yana getirilmekten, üst üste koyulmaktan rahatsızdır. Bu şahıs çuvalın içine atılmaktan keyfi kaçmışsa dışarıda tam da çuvalın kenarında duran asıl failden de ahlaken rahatsızlık duyması lazımdır. Söz konusu faili önce istifaya çağırıp sonra da bu U dönüşü yaparak allayıp pullamak olsa olsa korkaklık ve tehditle susturulmanın ilkesizliği olacaktır.